Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim dilimizdeki düğümleri çözsün, kalbimizdeki düğümleri çözsün. Muhatabımıza en faydalı olabilmeyi, bu ayetleri en doğru, en hakiki şekilde anlayabilmeyi bize nasip etsin. Bakara suresi 146. ayeti işleyeceğiz. Peygamberi nasıl tanımamız gerektiğini bize öğreten bir ayet dostlar. Rabbimiz şöyle sesleniyor. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ. Kendilerine kitap verilenler. يَعْرِفُونَهُ. Onu tanıyorlar. كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Oğullarını tanıdıkları gibi tanıyorlar. وَاِنَّ فَر۪يقًا مِنْهُمْ. Ve onlardan bir fırka لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ. Hakikati gizlemektedirler. وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Bile bile gizlemektedirler. Hakikati bile bile gizlemektedirler. Leyektumune. Ketmetmek. Hani biz diyoruz ya bu çok ketum. Hiç dışarıya sırrını vermez. Hep gizli tutar diyoruz ya. İşte o kökten gelen bir kelime. Evet, bu ayette ruhi bir bunalımdan, psikolojik bir sıkıntıdan bahsediliyor. Neymiş? Tanınan bir şeyi tanımamazlıktan gelmek. Onu hazmedemediği için. Bu ayetin iniş sebebi olarak Yahudi ve Hristiyanların Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi kitaplarında görmüş olmalarına rağmen tanımazlıktan gelmeleri, onu kabullenmemeleri. Çünkü Allah Teala hem Tevrat'ta hem İncil'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin işaretlerini söyledi. Gezimizde uğradığımız kilisede, Meryem Ana Kilisesi'nde konuşan kişiye bunu sorduğumuz zaman yani Hazreti İsa'nın da söylemiş olduğu sözü söylememize rağmen ben gideyim ki benden daha hayırlısı gelsin sözünü ama dedi tabii ki sonuncu İsa'dır. Sondan bir sonrasını kabul edemeyiz. Ama bunu Hazreti İsa söylemiş, onu farklı bir anlamda söylemiştir şeklinde söyledi. Var, işaretleri var ama onlar kabul etmiyor. Yahudiler öz oğulları kadar tanıyacakları şekilde Allah Teala onların kitabında Efendimizin vasıflarını izah etmiş. O kadar anlatmış ki Rabbimiz Azze ve Celle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük bir çocukken önce Halime annemizle yaptığı yolculukta Yahudiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görünce soruyorlar. Diyorlar ki bu çocuğun babası kim? Halime annemizin eşi bu benim oğlumdur deyince gerçekten oğlun mu? Evet diyor, oğlumdur.
Tamam diyor. Buna yetim deseydin bu çocuğu öldürürdük. Bakın, inanmak değil, ortadan kaldırmak. İşte bu hakikati ketmetmenin en zirvesi. Sonra Ebu Talip de onunla yaptığı bir yolculukta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aynı şey Ebu Talib'in başına gelir ve bu çocuğun babası kim diye sorduklarında Ebu Talip ben onun babasıyım, çünkü amca da baba yarısıdır. Ben onun babasıyım dediğinde yetimdir deseydin öldürürdük. Ve sonrasında Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye girişinde Safiye annemizin babasıyla amcasının konuşmaları. Safiye annemiz de Yahudi bir aileye mensup ama sonradan iman etmiş annemiz. Diyor ki ben küçük bir kız çocuğuydum, genç kızdım ama babamların odasına onların o yanındaki hatırımdan dolayı rahat girip çıkardım. Muhammed Aleyhisselam Medine'ye geldiği zaman babamla amcam dedi ki ne dersin dedi amcam. Gerçekten o mudur? Babam dedi ki diyor vallahi odur. Hüyey, Safiye binti Huyey bin Ahtab. Huyey bin Ahtab bunu söylüyor. Vallahi odur. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Yaşadığım sürece onu inkar edeceğim. Yani bu kadar tanıyıp sonra yaşadığım sürece onu inkar edeceğim demesi bilgiyi gizlemekteki maharetlerini gösteriyor. Ve bunun gibi birçok olay yaşanmış tarihte. Sonrasında Efendimiz'den sonra da kendi kitabında Efendimiz'in ismini elinden geldiği kadar çizmeye çalışan, özelliklerini çizmeye çalışan ama çizdikçe de o özellikleri bir kat fazlasıyla tekrar gören birinin Müslümanlığına şahit oluyor tarih. Böyle olaylarda olmuş. Şimdi bütün bunlardan ne anladık? Allah Teala kuluna asla zulmetmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geleceğini en ince vasıflarıyla Yahudi ve Hristiyanların kitaplarında duyurdu onlara. Söyledi ama bugün kabul etmiyorlarsa onlar hakkı bile bile ketmetmelerinden kabul etmiyorlar. Önderlik bizde olsun dertlerinden kabul etmiyorlar. Cibril yanlış adama vahiy getirdi. Onlara değil bize getirecekti dediklerinden dolayı kabul etmiyorlar. Rabbimiz bize bunu hatırlatıyor. Peki hakikati bile bile gizleyen nereye yönelir? Tabii ki süfli arzularına yönelir. Rabbimiz Azze ve Celle iki kıble ayeti arasında bu konuya değiniyor. Bakın, bundan önceki ayetlerde kıbleyi işledik. Bu iki ayetten sonra bir kere daha Rabbimiz tekrar kıbleye işaret edecek. Bu iki kıble konusu arasında Rabbimiz Azze ve Celle hakikati bile bile ketmetmek ve hakkın ne olduğunu anlatacağı iki ayeti görüyoruz. İşte böylece şunu görüyoruz dostlar. İnsan hakikatten saptı mı kıblesi süfli arzular olur. Nefsinin söyledikleri olur kıblesi.
Ancak hakikati arayan insan hakikate yüzünü döner. Hakikatin gerçek sahibi olan Allah'a yüzünü döner. Ve yine bu ayet-i kerimede bizim hissemize çıkan ders ne? Onlar öz oğulları gibi tanıdılar Peygamber Aleyhisselam'ı ama iman etmediler. Peki bizler iman ettik de öz oğlumuz gibi tanıdık mı? Bizim hissemize de belki bu ders çıktı. Öz oğlu gibi tanıyanlar iman etmediler. Biz zannediyorduk ki bilseler iman ederlerdi. Ama sadece bilginin yetmediğini onların bu davranışıyla gördük. Onun için bazı insanların hakikati bulamadan ölmüş olmaları içimizi yakıyor böyle. Aa, bilseydi böyle olmazdı. Yok. Bilseydi de böyle olacaktı. O yüzden biz bilgiyi ulaştıran bir aracı olmamız gerekiyor. Her halükarda çalınmadık kapı bırakmamamız gerekiyor. Ama bu hal üzere ölen birisi için de ona mutlaka bu ilim ulaştı ama kabul etmedi. Ya da biz onun iç dünyasını bilmiyoruz. İçi Allah'a emanet. Orada açılacak iç dünyası. O dosyalar orada açılacak. Bu konuda susmayı tercih ediyoruz. Ama burada dostlar, bizler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi iman eden insanlar olarak öz oğlumuz gibi tanıyor muyuz? Belki kendimize bunu sormamız lazım. Öz oğlumuz gibi bırakın, kapı komşumuz kadar tanıyor muyuz? Akrabalarımızdan herhangi biri gibi tanıyor muyuz? İşte bize de belki bu işaret ediliyor. Çünkü bizler de Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak konusunda maalesef acemi kaldık biraz. O yüzden hadisleri tanıyıp herhangi bir söz işittiğimiz zaman evet, bunu Allah Resulü söylemiştir. İpucu neydi? Allah Resulü demişti ki kalplerinizin yatıştığı, gönüllerinizin ısındığı bir sözü işittiğiniz zaman bunu söylemeye ben herkesten daha layığım. Ama kalplerinizin ürperdiği, tiksindiğiniz bir söz duyduğunuz zaman ben bu söze herkesten daha uzağım dedi, değil mi? Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği sözleri tanımamız gerekiyordu bizim. Hadisleri tanımamız gerekiyordu. Ama bugün okula, çocuğumun okuluna müdür çağırsa, çocuğumun yapmayacağı bir şeyle itham etse ben derim ki hocam, benim oğlum yaramazdır. Çok ipte sapta durmaz. Dersiniz haklıdır. Arkadaşına vurdu, haklıdır, kabul ederim. Ama hocam, bizim evde bu söz söylenmez. Benim çocuğum bunu söylememiştir. Bir yanlış anlaşılma olmuştur. Getirin diğerlerini deriz. Çocuğumuzun az çok ne yapacağını kestiririz.
İtham etmeyiz ki benim çocuğum melektir, çok gökten zembille inmiştir. Tabii ki diyemeyiz. Çocuk bu. Ama en azından neyi söyleyip neyi söyleyemeyeceğini az çok kestirebiliriz. İşte o yüzden bir çocuğumuzun bile neyi söyleyip neyi söyleyemeyeceğini kestirirken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini öğrenmemek, onu öz oğlumuz gibi tanımaya çalışmamak, bu da bizim kusurumuz olur. O yüzden bir taraf iman etmemiş ama en ince ayrıntısına kadar tanımış, bir taraf iman etmiş ama hiç tanımamış. İkisi de uç nokta. Bizim bu iki uç noktanın orta yolunu bulan, iman eden ama aynı zamanda peygamberini tanıyan, onu evinden biri gibi bilen, şöyle yapardı, şöyle otururdu, şöyle söylerdi. Başımıza gelen herhangi bir olayda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet bunu yapardı. Burada şöyle davranırdı. Veya herhangi bir olay geldi ama biz o bilgiyi bilmiyoruz. Allah Resulü'nün burada nasıl davranacağını bilmiyoruz. Gidip hemen ona müracaat etmek. Hadis kitaplarını açıp acaba Resulullah bu konuda ne yapardı? Yı sormak. Bunun peşine düşmek. İşte bizim üzerimize düşen de bu dostlar. Ama bugün biz başka örnekliklerin peşindeyiz. Allah Teala peygamberimizi bize üsve-i hasene olarak hayatın her alanında örnek alınacak bir zat-ı muhterem olarak tanıtıyor. Size Allah'a ve Resulüne, estağfurullah, Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı arzu edenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Usvetun hasenetun ifadesini, yani her alanda en güzel örneğimiz o olduğunu Rabbimiz bize hatırlatırken bizler başka örneklikler peşindeyiz. Hatta yeni cümlelerle başka idollerin peşindeyiz. Haşa, haşa, bizim en büyük, biricik, eşsiz rehberimizdir Peygamber Aleyhisselam. Çünkü Allah Azze ve Celle'den aldığı vahyi noktasına dokunmadan bize iletmiş, aracılık etmiş, hayatıyla öğretmiş biridir. Ve yine burada dostlar bile bile gerçeği gizlemenin izahını görüyoruz. Yani ya insan nasıl bildiği halde iman etmez? Etmiyormuş işte. Bunu görüyoruz. Demek ki bu kadar iyi bildikleri bir gerçeği gizleyebiliyorlarsa şüphe ettikleri konusunda vay halimize. Ama Yahudi gelip öyle söylemedi mi? Ben dedi oğlumdan şüphe ederim. Karım arkamdan iş çevirmiş olabilir. Ama dedi ben Muhammed'den şüphe etmem. Yani o gerçekten tarif edilen kimsedir. Ama iman etmez. Böyle söyledi. Bakın hatırlayın Mekke'den Medine'ye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret ederken bekleyenler içerisinde Yahudiler de vardı.
Ve Selman Farisi diyor ki, onun da efendisi Yahudi, kendisi bir köle o zaman. Diyor ki kendisi olmadığı zaman beni oraya bırakırdı ki hani bekleyenler içerisinde ol, haber ver bana. Sonra diyor o da yanımdayken Muhammed Aleyhisselam göründü. Ben diyor sevincimi o kadar hoş ifade etmişim diyor. Böyle çenemin altından bir yumruk vurdu diyor öfkesinden. O olduğunu anladığı zaman. Çünkü belki değildir, hala vahiy bizden birine gelecek ümidiyle bekliyorlar ama onlar da anladılar Muhammed Aleyhisselam'ın beklenen peygamber olduğunu. Peki iman ettiler mi? Hayır. Demek ki bilmek yetmiyor. Bilmek aklın işi ama tanımak ve iman etmek kalbin işi. Kalp bozulmuşsa akıl kabul etse de kalp kabul etmiyor. Yine dostlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öz oğulları gibi tanıyan insanların ortaya koydukları bir eserden bahsedeyim. Evet, iman etmemişler müsteşrikler ama konkordans diye bir fihrist ortaya koymuşlar. Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından ne çıktıysa o herhangi bir kelimesini yazmanız kafi. Hepsini gözümüzün önüne seriyor ve bunu yapanlar Müslümanlar değil. İşte onların Efendimizin sözleriyle ilgili, daha doğrusu Efendimizle ilgili çalışmalarından günümüze ulaşan, yakın tarihimizde yapılan bir çalışması. Fakat iman etmemiş. Bilgi yetmemiş çünkü. Ve yine Allah Teala bu ayet-i kerimede minhum buyuruyor. Onlardan bir kısmı. Yine genelleme yapmıyor Rabbimiz Azze ve Celle. Onlardan bir kısmı diyor, kendilerine kitap verilenlerden bir kısmı peygamberi öz oğulları gibi tanırlar ama bile bile hakikati gizlerler. Ve Arapların kendi aralarında kullandıkları bir darbu mesel. Ben onu öz oğlum gibi biliyorum. Hani bizde diyorlar ya, ben onun ciğerini bilirim. Bizde de böyle bir darbu mesel kullanılıyor ama Araplar böyle derlermiş ve Allah Teala Yahudi ve Hristiyanların Muhammed Aleyhisselam'ı görür görmez tanıyabilecekleri alametleri öyle öğretmiş, öyle koymuş ki kitaplarına, onlar Muhammed Aleyhisselam'ı görür görmez öz oğulları gibi tanıyacaklar. Ama işte bizdeki o bilseler yaparlar şeyini, hezeyanını kaldırmak için bildiler ama yapmadıları hatırlatıyor Allah. Bile bile hakikati gizlediklerini. Bir de dostlar, Ya şu anda o kadar üzerimize yağdırılıyor ki sorular, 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 çocuklarımızın zihni bir muammaya döndü. Çünkü takip ettikleri sayfalar sürekli üzerimize boşaltılmaya çalışan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatıyla ilgili, Kur'an-ı Kerim'le ilgili sürekli sorular. İşte burada şunu da görüyoruz. Bakın, bile bile iman etmedikleri gibi iman edenlerin imanını da bozmak için bu kadar çabalıyorlar. Ama bizler peki bozulmamak için ne yapmamız gerekiyor? Allah Teala onun ne yapmamız gerektiğini bir sonraki ayette söylüyor. El hakku min rabbik. Hak Rabbinden gelendir. فَلَا تَكُنْ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Sakın o halde şüpheye düşenlerden olma. Bu ayeti inşallah yarın işleyeceğiz dostlar. Ve şüphenin insan psikolojisinde ortaya koyduğu kötü etkiyi, ama az da olsa tabii iyi etki, fakat haktan şüphe değil. Bunu inşallah yarın işleyeceğiz. Bugünlük bu kadar olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.